Efendim bugün hepimizin derdi olan, çok konuştuğumuz ama hakkında pek de bir şey yapamadığımız bir meseleyi çözmüş bir konuğumuz var. Sayın Ertan Birgül.
Buradayım efendim. Buradayım. Bakın Mehmet Ali Bey, ne kadar sağlıklıyım, ne kadar mutluyum. Şuradan kameraman arkadaş beni biraz e, yakınlaştırırsa. Tarifsiz bir sevinç içindeyim efendim. Bakın, bakın görüyor musunuz? Sadece yüzüm, yüz kaslarım gülmüyor efendim. Bedenim bütün organlarımla gülüyor. Ruhum huzur dolu diyebilirim Mehmet Ali Bey.
Peki efendim, seyircilerimizle paylaşır mısınız lütfen? Neden bu kadar mutlusunuz?
Çünkü cep telefonu kullanmıyorum efendim. Budur. Yani insan kendini nasıl özgür hissediyor anlatamam size.
Peki biraz anlatabilir misiniz? Yani artık cep telefonsuz bir hayat gerçekten çok zor. Ee, Birçok insan bundan şikayet etmesine rağmen bir türlü de bununla bir çözüm bulamıyor.
Evet.
Sizin hikayeniz nasıldı?
Evet, bundan yaklaşık iki buçuk yıl evvel iki günlük bir tatile çıkacaktım. <clears throat> Havaalanına giderken fark ettim ki cebimde cep telefonum yok. Ya öyle bir anda fark ettim ki Mehmet Ali Bey, ya uçağı kaçıracaktım ya da gidip cep telefonumu alacaktım.
Siz de uçağa bindiniz, cep telefonu bıraktınız.
Evet. Aynen öyle Mehmet Ali Bey. Ya Mehmet Ali Bey, yani tabiri caizse gerçekten şurup gibi bir tatil geçirdim. Yani buradan e, ya inanılmaz bir his. Birçok seyircimiz de böyle bir şey yaşamıştır muhakkak. Kimse sizi arayamaz, kimse sizi bulamaz. Ya telefonsuzluk demek kesinlikle özgürlük demekmiş, bunu fark ettim.
Peki efendim, hani hiç aradığınız zamanlar olmuyor mu? Çünkü malum artık cep telefonsuz yapılamayan bazı şeyler var.
E var tabii ya, bir takım e, zorlukları oluyor tabii. Mesela işte bu e, bazı bankaların internet siteleri için biliyorsunuz e, şifre. Şif, şifre isteniyor. Bazı e, bu şifreler de tabii cep telefonuna geldiği için.
Pardon, telef- telefon mu çalıyor?
Yok.
Şu anda...
Bir saniye pardon.
Ay.
Efendim? Ne? Nerede? Ya alın işte onu. Dört tane mi? Kuyrukları var mı? Tamam mı? Tamam al yolla. Al. Tamam, tamam. La salak tamam, diğer diğer hatta şey var, telefon çalıyor tamam. Ben seni kapat tamam ya. Üf. Hemen şimdi hadi. Hayatım ben senin canlı yayındayım demedim. Ben seni niye şöbiyet mi? kırk kişiye şöbiyet mi yedireceğim? Ya kurabiye yaptırsın. Allah Allah tamam kapat. Ya bakkaldan kek al. Allah Allah kapatıyorum tamam. Tamam hadi eyvallah. Evet Mehmet Ali Bey. Yani ne diyordum? Müthiş bir duygu. Yani nasıl rahatladım anlatamam size. Yani bağlarından kurtulmak diye bir şey vardır ya. Kesinlikle onu yaşadım.
Pardon.
Küçük bir çocuk gibi inanın.
Pardon.
Ya müthiş bir yeniden keşfetme.
Siz beyefendi, siz demin iki ayrı telefon görüşmesi yaptınız. Üstelik iki ayrı telefonla.
Kim?
Siz?
O şey ya. Ee, ha bu mu? <laughs> Bunlar şey ya, bu, bunlardan biri e, işle ilgili. E, o anlamda bir görüşme yaptım. Diğeri de e, eşim aradı. kırk kişilik bir davet verecekmiş de şöbiyet diyor.
Beyefendi mesele o değil ki, siz cep telefonundan nasıl kurtulduğunuzu anlatmaya gelmediniz mi buraya?
Şimdi aslında bu, bu, bu benim değil. E, bu benim e, kızımın. Ben bunu e, ara sıra kullanıyorum. Bu kesinlikle benim değil. Bu da işle ilgili cebimde kalmış.
Kurtulamadın değil mi cep telefonundan?
Yok.
Heberler devam ediyor.
Kurtuldum diyenin alnını karıştır.